Resul!
Buyur anne.
Su ver biraz oğlum, yandım.
Tamam anne.
Bacağına ne oldu?
Kapıya çarptım da kanadı biraz.
Dikkat et oğlum.
Peki anne.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Ameliyatın başarılı geçtiğini düşünüyoruz. Yapılması lazım gereken her şeyi yapıyoruz.
Peki hayati tehlikesi var mı?
Kurşun kalbe çok yakın bir yerdeydi. Bu açıdan risk vardı. Ama hayati tehlikeyi atlattı. Dinlenmesi lazım. Şimdi müsaade edin lütfen.
Sıçanın deliğine de girse bulacaksınız Ahmet denen. Hadi!
Evlat, burası otel değil.
Kolay gelsin. Versene iki tane.
Umarım beni götürdüğünüz yerde bana çay ikram edersiniz. İstiyorsanız size de poğaça alayım. Birlikte yeriz.
Bizimle gel. Siz durun. Getirdik. Poğaçalarıyla birlikte. Çay ikram etmemizi bekliyor.
Bu da ondan çıktı. Siz gidebilirsiniz. Ekrem Bey'i vurdun. Adamlar her yerde fellik fellik seni arıyorlar.
Adamlarını göndermekle hata ettin. Beni tutup da tek başına Ekrem'in adamlarını teslim edemezsin. Elinde tabanca olsa bile.
Al. Al. Burada kalacaksın. Seni benim evimde aramak akıllarına gelmez.
Ne?
Dediğimi duydun. Bir çay demleyelim de şu poğaçaları kuru kuru yeme. Boğazına takılmasın. Gel. Buyur. Hoş geldin.
Her şey çok kötü gidiyor Ayten. Evde annem, bir yandan babamın yaptıkları. Ahmet'in durumu desen ortada. Ben ne yapacağımı şaşırdım artık.
Her şey yoluna girer. Üzme kendini. Üzme kendini demekle olmuyor biliyorum ama ben de ne diyeceğimi bilemiyorum ki.
Berrin.
Ne?
Ahmet'i gördün mü?
Görmedim. Görsem de söylemem zaten. Aptal mıyım ben? Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Bırak!
Bana bak. Polis Ahmet'i arıyor. Şaka değil. İki kişiyi vurdu. Biri yaralı, biri ölü. Ayrıca sadece polis değil, babamın adamları da Ahmet'i arıyorlar. Ve inan bana onlar polisten daha acımasızdırlar. Mahkemeleri de kısa sürer. Zaten onların kafasında Ahmet'in cezası belli. Sadece infazı kaldı o kadar. Anlıyor musun beni? Ben yardım etmek istiyorum.
Ahmet'e tuzak kurmadığını nereden bileyim?
Berrin, doğru söylüyorum.
Sana inanmıyorum. İnanmıyorum ve güvenmiyorum.
Berrin! Berrin!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.